İnternetten içerik kaldırma davasından sonra erişim engelleme kararında kişinin şahıs haklarının zedelendiği ile ilgili zaten bir hakimlik kararı bulunmuş oluyor. Tabii burada bir haksız fiilden bahsedebiliriz. Örneğin bir içerik hakaret olabilir veya haksız fiil içeren bir şey olabilir. Hakaret, her hakaret e, haksız fiil içerir ama her haksız fiil içeren cümle veya haber veya içerik hakaret içerir diyemeyiz. O yüzden bu ayrımı yapmak gerekir. E, tabii ki haksız fiil karşısında her zaman bir tazminat davası açılabilir. Burada herhangi bir sakınca yok. Ancak daha doğru bir adım atılması, daha ayakları yere basan bir dava açılabilmesi için içeriğin karşısında, yani şahıs haklarınızı zedeleyen içeriğin karşısında öncelikle bir erişim engelleme kararı almak daha doğru olur. Çünkü o erişim engelleme kararıyla birlikte şunu tescil etmiş olursunuz. Kesinleşen bir erişim engelleme kararıyla beraber tescil, et, tescil ettiğiniz şey şu: sizin şahıs haklarınızın zedelendiği ibaresi. Bu aynı zamanda haksız fiilin gerçekleştiğine denktir ve bu şekilde kanaatimize göre bir tazminat davası açılabilir. Eğer ki maddi bir kayıp varsa maddi boyutu olacaktır bu tazminat davasının. Yine aynı şekilde manevi tazminat davası da açılabilmesi mümkündür.